Süt almayacağım.
Demir. Ay baksana, Demir Adam sütleri varmış, gördün mü? Bak bak burada.
Bak.
O sütlerden almak ister misin?
Ay bak. Öcek.
Senin adın da Demir. Bak o Demir Adam. Bundan almak ister misin? Bak başka neyli var biliyor musun?
Bak.
Neyi o?
Bak.
Aa bak McQueen'li var.
Dizoyo. Dizoyo.
Dinozorlu.
Evet.
Ondan mı alacaksın?
Bak.
Tamam, ondan alabilirsin.
Uçumu. O bu şimşek mak.
Bak bak burada da inek var. Süper inek. Gördün mü?
Şimşek maksim bu.
Şimşek McQueen mi? Aa, Rafadan Tayfa da var. Rafadan Tayfa'nın sütü var.
Yok. Yok.
İstemiyor musun Rafadan Tayfa'yı?
Alina, Alina.
Neyle?
Alina.
Iron Man. Bak bak Mickey Mouse var.
İşte bu Alina için.
Iron Man istiyorsun. Iron Man mi alacaksın?
Şimdi bak.
Bakayım. Önüne bakalım. Ay orada da ne? Amerikan Kaptan mı var?
Evet.
Demir. Bakayım, dur bakalım. Kakaolu sütmüş bu ama. İçer misin kakaolu?
Evet.
Tamam. Başka istiyor musun? Beren'e de bir tane alalım mı çilekli?
Evet bu.
Çilekli alalım bence.
Şimdi
Bak bu çilekli. Bu çilekliymiş, ondan alalım mı?
bunu evet.
Tamam, bir tane de Beren'e al hadi.
Bu muz, bu muz.
Evet. Muzlu almıyoruz. Çilekli alıyoruz, tamam mı? Beren'e. Hadi bakalım. Aferin sana. Alışverişimize devam edelim. Bay bay yap bakalım.
Ha bir daha böyle.
<laughs> Bay bay yapmadın ama.
Bak bak.
<laughs> Ne var orada?
Arkadaşlar pizza, bak pizza.
Aa, dondurmalar var orada. Gel bir de dondurmalara da bakalım.
Arkadaşlar.